Yayınıma hoş geldiniz. Şuşa'ya üç Türk okulu evet çağrısı ve ayrıyeten Şuşalılara evler inşa çağrısı. Neden bu? Şuşa bizim simgemiz değil miydi? Şuşa bizim oradaki rozetimiz değil miydi? Karabağ'daki incimiz değil miydi? Şimdi o zaman şu sorular geliyor. Şuşa'nın alınmasına çok sevinen Türk dünyasının önemli şahsiyetlerinden birisi ve Türkiye'de, evet Türkiye'de Muhalefet Partisi lideri ama şu anda Cumhur İttifakı'nda olduğu için, evet Cumhur İttifakı'nda olduğu için e, iktidar da diyebiliriz. Çünkü Cumhur İttifakı'nın destekçilerinden Sayın Devlet Bahçeli, Profesör Doktor Sayın Devlet Bahçeli'nin muhteşem bir projesi vardı ve bu proje Türk dünyasından alkış almıştı. Hepimizin tüylerini diken diken eden bu güzel kampanyayı başlatmıştı Sayın Devlet Bahçeli. Okul o kadar güzel çizilmiş ve muhteşemdi. Şuşa'ya yakışır şekildeydi. Türkiye'nin, Türk'ün motiflerini taşıyordu. Tabii ki bu güzel projeye Aliyev'in hayır cevabı gerçekten hepimizi üzmüştü. Aliyev bu görüşmede Milli Eğitim Bakanımıza bu okul için şimdilik izin veremeyeceklerini belirtmişti. Hoppala. Hoppala değil mi? Hoppala. Şimdi böyle bir şeye izin vermeyeceğiz deyince tabii ki kafamız karıştı. Çünkü Şuşa'nın sevincini yaşıyoruz ve bir yeri alınca asıl eğitimle, asıl dille, asıl kültürle mühür vurulur. Yani size ait olan yerin sizin olduğunuzu haykırmanız en güzel okullar açmakla olur. İşte bu görüşmede Şuşa'ya okula izin çıkmadığını söyledi. Tabii ki bu durum hiçbirimizin hoşuna gitmedi. Bu konuda eleştirilerimiz de oldu. Ama ümitsiz değiliz, ısrarcıyız. Çünkü Putin zor durumda. Putin Ukrayna'da başı belada. Bol bol kayıp veriyor. Yumruk gösteriyor, dayak yiyor. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü Severodonetsk hattında, evet Severodonetsk hattında altı yüz Rus askeri etkisiz hale getirildi. Bu az sayı değil. Ordusunda huzursuzluk iyice çıkıyor. Rusya iyice cebaladıkça ve debindikçe dibe batıyor. Şimdi gel gelelim Rusya'nın Şuşa'daki okulların açılmasına milliyetçi akımları istemiyoruz buraya, gerginliği arttırır ve istemiyoruz şeklindeki adımı. Sayın Erdoğan'ın özellikle Şuşa'ya konsolosluk ve üstle, üstle ilgili açıklamalarına Azerbaycan'dan ses gelmemesi ayrı bir parantez. Biz kardeşsak biz beraber olacağız. Şuşa beyannamesini hayata geçireceğiz. Üsler olacak ve askeri işbirliği muhteşem bir birliktelikte olacak. Böyle olmadığı takdirde çok zor anlar yaşarız, çok sıkıntılar çekeriz aslında.
Biz gücümüzü birliğimizden alıyoruz. Biz gücümüzü dirliğimizden, birlik ve beraberliğimizden alıyoruz değil mi? İşte bu yüzden çağrımız, işte bu yüzden buradaki hassasiyetimiz, buradaki farkındalığımız. Ne yapmamız lazım? Bu farkındalığı ne yapacağız? Üç tane Türk okulu açarak özellikle damga vuracağız ve oraya mahallelere oluşturacağız. Şuşalılara evler yapacağız. Şimdi Fuzuli Havalimanı iyi oldu mu? Oldu. Çok hızlı yapıldı mı? Yapıldı. E tamam, buraya kadar her şey güzel. Ama biz ekmek yokken pasta yemeyeceğiz. Yani bizim şu anda ekmeğe ihtiyacımız var. Teşbih ediyorum, benzetme yapıyorum. Yani Şuşa'da mahallelere ihtiyacımız var. Evlere ihtiyacımız var. Buraya dökülen parayla ne yapılabilirdi? Oraya yapılabilirdi. Şimdi bana kimse şunu söylemesin. Burada sirkülasyon var. Uçaklar devamlı iniyor, kalkıyor. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yahu milletin vergisiyle, elektriğiyle, suyuna yapılan zamlarla bunlar yapıldı. Ne yapmamız gerekiyor? Biz Şuşa'ya evler inşa etmemiz gerekiyor. Hadrut'a evler inşa etmemiz gerekiyor. Sayın Devlet Bahçeli'nin önerdiği gibi, Sayın Hoca, Profesör Doktor M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin önerdiği gibi okulların buraya yapılması gerekiyor. Eğitimle, dille, kültürle oraya mühür vuracağız. Yani bunun için bu harcamalar yapılmalı. Halktan alınan para halka daha hızlı dönmeli. Orada hareket, ticaret olduktan sonra havalimanları yapılmalı. Boğazımız düğümleniyor. Boğazımız düğümleniyor. Boğazımız düğümleniyor. Diyecek söz bulamıyorum. Bundan iyi konjonktör bulamayız. Bundan iyi fırsat bulamayız. Ve bundan iyi bir çare bulamayız. Bir şeyler yapabilmeliyiz. Bir şeyleri gerçekleştirebilmeliyiz. Bunları yapamadığımız takdirde çok ama çok zor durumlarda kalırız. Artık harekete geçmeliyiz. Artık bir şeyler yapmalıyız ve gerçekleşecek olan adımlarla çok daha güçlü yarınlara ancak böyle gidebiliriz. Çabalamalıyız, çabalayacağız. Çabalamaya devam edeceğiz. Ama bilinmelidir ki artık bir şeyleri oluşturmanın, bir şeyleri yapmanın vakti gelmiştir. Artık sonuç alıcı adımlar atmanın vakti gelmiştir. Bunun için de bu adımların somut bir şekilde sonuçlanması için Aliyev hükümetinin artık halka dönük politikalara geçmesi gerekir. Şuşa'ya gelen Şuşalılar gözyaşlarını tutamadılar. Öyle değil mi? Yani böyle anlar, böyle durumlar insanı duygulandırıyor. Gördüğünüz gibi acılar, gözyaşılar akıyor. Oraya turist gibi gelip gittiler. Topraklarına yüzlerini sürdüler. Tabii ki hasret gidermeye çalıştılar. Ama şu bilinmelidir ki artık bu acılar, bu üzüntüler başka bir şey. İşte burada gördüğünüz bu kareler başka bir şey. Evlerine bakıyorlar. Evleri bir hane, evleri tamamıyla evet yıkılmış, Tamamıyla harabeye çevrilmiş. Yani ne desek boş, ne desek boş değerli izleyenler. Şuşa bizim her şeyimiz. Şuşa'da yapılanlar, Şuşa ile ilgili yapılan bütün çalışmalar, Şuşa ile ilgili elde edilen tüm adımlar bizim için önemli bir mühür. O bölgedeki bizim imzamız, bizim tabii ki bizim güvencemiz. Şuşa'yı harabeye çevirmişler. Şuşa'ya hiç bakmamışlar. Bizler bakalım bari. Evler yapalım, orayı donatalım, güzel bir şehirle halkımızı oraya yerleştirelim, ticareti yerleştirelim, gece ışıklar yansın, Ermeniler görsün. Şuşa hassasiyetimi anlayın değerli kardeşlerim. Şuşa hassasiyetim başka bir hassasiyet. Şuşa hassasiyetim artık sabrımın tükendiğinin, artık vatandaşlarımızın oraya gitmesinin gerektiğinin hassasiyeti. Böyle olması lazım. Artık güzel adımların atılması lazım ve şunu bilmeliyiz ki artık bu haberler, artık bu güzel haberler gerçekleşmesi lazım. Çünkü şunu bilelim ki TÜRKİYE bu yapılanlara karşı Azerbaycan'ın yanında ama Azerbaycan'ın da artık belli iç adımlar atması lazım. Şuşa'da TÜRK yurdu olduğunu bütün dünyaya ilan etmemiz lazım. Şimdi vatandaşları götüremeyince güvenliği sağlayamıyor mu diye havaya giriyorlar. Bize bölgeye taciz atışı yapıyorlar ve tabii ki orayı bir gün alacağız diyorlar. Asıl zafer orayı almak ve sadece asker bulundurmakla değil, okullar, insanlar ve mahalleler oluşturmak da olur. Havalimanı sonraki iş. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.